Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bu kanalda her cumartesi yeni video içeriğimle sizlerin karşısına çıkıyorum. Kendinizi geliştirmek, kariyerinizde ilerlemek, hayatınızda olumlu değişiklikler yapmak, kendinizi tanımak, hayat amacınızı bulmak, varoluş sürecinizi anlamak ve bilinçli farkındalığa varmak için kanalımda ilham verici hikayeler, pratik tavsiyeler ve motivasyon dolu içerikler bulabilirsiniz. Videolarım, video içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın diyorum. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Evet, lafı daha fazla uzatmadan dilerseniz bugünkü video içeriğimize başlayalım. Ben her zaman olduğu gibi çayımı veya kahvemi, bugün çay yaptım, yanıma aldım. Sizlerin de eğer çayları ve kahveleri hazırsa hadi gelin bugünkü video içeriğimize başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine yeniden Haruki Murakami'yi konuşacağız. Yine diyorum çünkü bu yazarımızın, bu Japon yazarımızın bir önceki denemesi olan Mesleğim Yazarlık kitabını yine bu kanalda ele alıp derinlemesine incelemiştim. Çok kısa özet geçecek olursam ben aslında Haruki Murakami fanatiği birisi değilim. Fanatiği olan kişi annemdir. Kitaplığında Haruki Murakami'nin bütün kitapları vardır ve bu videomda anlattığım Mesleğim Yazarlık kitabını onun kitaplığında gördüğümde yazarlığa da bir ilgim olduğu için alıp okumak istedim. Kitap çok hoşuma gitti ve dedim ki ben bunun mutlaka videosunu yapmalıyım. Ve annem bu geldiğinde senin dedi böyle yazarlık kitaplarına ilgin var. Hele ki videolarında Haruki Murakami'yi ve Mesleğim Yazarlık kitabını çok güzel anlattın. Al bakalım sana bu kitabı getirdim dedi ve yine Haruki Murakami'nin Koşmasaydım Yazamazdım kitabını okumuş oldum. Evet, bilindiği üzere Haruki Murakami Japon edebiyatının isimlerinden birisi. Yani aslında sadece Japon değil, uluslararası geçerliğe sahip bir üne sahip olan bir yazar, üretken, ilham dolu bir yazar. Ve arkadaşlar Haruki Murakami aynı zamanda çok tutkulu bir koşucu. Evet, yanlış duymadınız. Bu kitabında da zaten yazarlıkla koşuculuğu birleştirip çok güzel bir şekilde ele almış. Bugünkü video içeriğim biraz uzun sürebilir çünkü dokuz sayfalık bir içerik yazdım arkadaşlar. Kitaptan işaretlediğim o kadar çok yer var ki sizlere anlatmak, paylaşmak istediğim o kadar çok şey var ki umarım bu videoyu çekene kadar şarjım yetişir ve umarım bu videoyu tek seferde çekip tamamlayabilirim. Biraz uzun olacak ama emin olun sıkıcı olmayacağını garanti ederim. Çünkü bu kitapta, yani bu deneme kitabında sadece Haruki Murakami'nin kendi hayatına özel düşüncelerini değil, aynı zamanda kişisel gelişime yönelik kendinize dersler çıkartabileceğiniz çok güzel bilgileri de öğreneceksiniz. Şimdi temel manada söyleyecek olursak Koşmasaydım Yazamazdım kitabı Haruki Murakami'nin koşu ve yazma tutkusu arasındaki derin bağlantıyı anlatan kişisel bir deneme kitabıdır. Aslında bir nevi kişisel gelişim kitabı da olduğu söylenebilir. Kitap yazarın koşmaya başlama hikayesinden maratonlara katılımına ve bu yaşamış olduğu deneyimlerin yazılarını, yani romanlarını, yani ilhamını nasıl etkilediğine dair bir dizi anı ve gözlem içermektedir. Yani Murakami bin dokuz yüz seksen iki yılında başladığı koşu serüvenine ve bu sporun onun yazarlık kariyerine nasıl etki ettiğine kadar tüm detayları anlatıyor. Özellikle kitap koşmanın Murakami için yaşam tarzına, yazarlık disiplinine, zihinsel sağlığına, yaratıcılığına, tutkusuna, alışkanlıklarının gücüne, ilhamına ve yazarlığın olmazsa olmaz koşullarına kadar faydalarına değindiği, içten samimi bir üslupla yazdığı bir anı defteri olarak düşünebiliriz bu kitabı. Şimdi kitabın içinden benim notunu çıkarmış olduğum temalara ve bu temalarla ilgili kendi ağzından anlatmış olduğu konulara gelin beraber bakalım. Bana göre, yani bu kitabı okuyan belki farklı bakış açısıyla düşünebilir ama bana göre kitabın vermek istediği en temel tema holistik bir bakış açısı. Ne demektir holistik? Yani bütüncül bir bakış açısı. Neye karşı? Zihne, bedene ve ruha karşı bütüncül bir bakış açısıyla yapmış olduğu bir alışkanlığın onda hem zihninde hem ruhunda hem de bedeninde çok büyük etkileri olduğunu ve bu etkilerin birbirinden etkilenerek yenilikler, üretkenlikler, ilhamlar doğurduğunu anlatmaya çalışıyor. Kendisi şu cümleyle başlıyor arkadaşlar. Bu koşmak üzerine yazılmış bir kitap, sağlıklı kalma yöntemleri üzerine yazılmış bir kitap değil. Burada haydi bakalım her gün birlikte koşarak sağlıklı olalım gibi bir iddia da ortaya atıyor değilim. Zira ben sadece kendi düşüncelerimi aklımdan geçiriyor, kendime sorular sorup kendim yanıtlıyorum, o kadar. Yani yazar bu kitabında kimseye akıl vermediğini, sadece kendi deneyimlerini anı şeklinde ve kendine nasıl faydalar ettiğini anlatacak şekilde paylaşıyor bizlerle. Nasıl başladım diyor. otuz üç yaşında başladım koşmaya. Hatta burada o hani derler ya otuz üç yaşın bir sihri vardır, bir dönüm noktasıdır diye. İsa peygamberin öldüğü yaştır diyor. Bu muhteşem Gatsby'nin yazarı Fitzgerald'ın düşüşü de o sıralardan itibaren başlamıştı. Bu insan ömrünün dönüm noktasıdır belki de diyor. Yani otuz üç yaş için diyor. İşte bu yaşlarda ben bir koşucu olarak yaşantıma başlamış, geç de olsa roman yazarı olarak gerçek bir start vermiştim diyor. Yani otuz üç yaşında da roman yazmaya ve otuz üç yaşında da koşmaya başlıyor. Şimdi diyor ki bir roman yazarı disiplin, sabır ve güçlü bir bünye ile romanını yazabilir. İşte bunlar da diyor benim sahip olduğum şeylerdi. Biliyorsunuz bir önceki videomda anlatmıştım. Kendisi otuz üç yaşına kadar bir bar işletiyor. Yaklaşık yedi yıl bu barı işletiyor. Daha sonrasında barı tamamen devredip kitap yazmaya yöneliyor. Hatta kendisi diyor, o dönemler kitap yazmaktan elde ettiğim gelir, barı işletmekten elde ettiğim gelirden çok daha düşüktü. Ama azmettim, sabrettim diyor. Tüm gücümü vererek bu işe giriştim. Ve kendimi masaya çivilenmiş gibi roman yazmaya vererek o dönem Yaban Koyununun İzinde kitabımı bitirmeye çalıştım. Ve bitirdim de diyor. Çünkü başka bir şansım yoktu diyor o dönem. Yani var olan işimi tamamen devredip bambaşka bir sektöre geçmiştim.
Ve çok iyi iş çıkarmam gerekiyordu. Bunun için de elimden geleni yaptığımı düşünüyorum diyor. Hatta diyor ki bu dönemde belki de içimde taşımadığım güçlere bile başvurmuştum. Burada ne demek istiyor bilmiyorum. İçimde taşımadığım güçlere bile başvurmak. Kime başvuruyor? Neye başvuruyor? İçinde taşımadığı güçler veya dışarıdan alabileceği, başvurduğu şeyler ne olabilir? Bunu söylemiyor. Şimdi kendisi o dönemler, o kitabı yazmaya ağırlık verdiği dönemler çok aşırı derecede sigara içiyordum diyor ve sigara içmekten artık ellerim kapkara olmuştu. Vücudumun her yeri izmarit kokuyordu ve kilo almaya müsait bir bedenim olduğu için özellikle bel ve göbek bölgemde inanılmaz derecede yağ artışı meydana gelmişti diyor. Çünkü yaptığım başka bir şey yoktu diyor. Sabahtan akşama kadar masaya çivilenmiş gibi oturup kitap yazıyordum diyor. İşte koşmaya başlamamın ilhamı da bu almış olduğum kilolardan dolayı başladı diyor. Mesela eşim yese yese de kilo almaz ama benim kilo almaya yatkın bir bünyem vardır. Bu şöyle bir bakıldığında eksi bir yön gibi görünebilir ama aslında beni koşuya iten, beni spora iten bence çok büyük bir itici güçtü diyor. Yani mesela olumsuz bir durum var ortada, bakın. Kilo almaya müsait bir vücut yapım var diyor ve eğer böyle olmasaydım ben spora yönelmezdim diyor. Ve bakın olumsuz bir durumdan olumlu bir şeyi nasıl çekip çıkartıp hayatına uygulamaya çalışıyor. Biz bunu aslında N L P'de yeniden çerçeveleme diyoruz. Çok güzel bir yeniden çerçeveleme yapmış bu konuda. Koşmaya başladıktan sonra haftada altmış kilometre koşmaya başlamış. Ve o kadar ciddiye alıyor ki bu koşuyu. Aman tanrım, yani birazdan onlara da geleceğim ama mesela o koşmuş olduğu ultra maratonlarda artık anlattığı olaylar sonucunda benim canım yanmaya başladı. Yani okuyorum, benim bacaklarım ağrıyor, bacaklarım kasılıyor, bacaklarıma kramplar giriyor falan. Yani çok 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 ciddiye alan birisi koşuyor. Yani koşuyu bir egzersiz olarak değil, aynı zamanda disiplin ve öz disiplin geliştirmenin bir yolu olarak görüyor. Ve düzenli koşmanın zihinsel ve fiziksel olarak aynı zamanda ruhsal olarak da onu daha güçlendirdiğine inanıyor. Bir söz vardı. Somerset Maugham, bilmiyorum kim olduğunu. Bir söz varmış bu adamın. Her tıraşta bir felsefe vardır diyor bu adam. Ne kadar önemsiz görünen bir şey olursa olsun her gün yapılan bir şey olduğunda bununla ilgili bir bakış açısının da ortaya çıkacağını işaret ediyor. Bu cümleye yürekten katıldığımı belirteyim diyor. Yani aslında bu durum Atomik Alışkanlıklar kitabında çok güzel anlatılıyordu, formalize ediliyordu. Evet, her gün yapmış olduğunuz şey, bu arada tütsümün dumanı görünüyor mu? Şöyle önümden geçiyor çok güzel bir şekilde, mis gibi de kokuyor. Kahveli tütsü yaktım. Her gün yapmış olduğunuz ama her gün düzenli bir şekilde rutine koymuş olduğunuz şey, bu bir tıraş dahi olsa, her gün erkeklerin yüzünü tıraş yapmak dahi olsa bir felsefe çıkacağını, ortaya bir felsefenin çıkacağını veya bir değişimin oluşturacağını söylüyor. Bir de e, koşmakla ilgili şöyle düşünceleri var. Murakami'ye göre koşmak bedensel sınırları zorlamanın ve zihinsel disiplin geliştirmenin ötesinde ruhsal bir keşif yolculuğudur. Düzenli koşuları esnasında yalnız kalarak kendi düşüncelerini, Dinlemesine, onlarla yüzleşmesine, benliğini keşfetmesine ve iç huzura ulaşmasına olanak tanıyan bir yolmuş. Bu yalnızlık, yani mesela genelde sporlar diyor iki kişiyle yapılan veya pek çok kişiyle yapılan spor türleridir. Ama koşmak tek başına yapılan bir eylemdir ve benim kişiliğime, karakterime son derece uygun bir spordur diyor. Çünkü ben yalnızlığı seviyorum. Her seferinde zaten onu dile getiriyor. Özgün olduğundan, yalnızlığı, sessizliği sevdiğinden, yalnız kalmaktan hiçbir zaman sıkılmadığından hep bahsediyor. İşte bu yalnızlığın sadece zihinsel gürültüyü susturmakla kalmadığını, aynı zamanda ona çok büyük ilham kaynağı olduğunu da söylüyor. Dolayısıyla bu yalnızlık esnasında o doğayla iç içe kalmasıyla Murakami pek çok yaratıcı fikirler üretebiliyor ve bu içerikler onun yazılarını besliyor. Yani Murakami koşarken zihnini serbest bırakıyor ama aynı zamanda derin düşüncelere de dalıyor ve bu derin düşünceler onun yaratıcılığını daha da arttırıyor. Yeni yeni fikirlerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Yani aslında koşma eylemi onun için bir takım e, meditasyon şekli diyebiliriz. Aslında kendisi de zaten bunu dile getiriyor. Yani o koşma esnasında adam transa giriyor. Ama yok böyle bir trans. Yok böyle bir uçuş hali. Kendisi bunu çok güzel ifade ediyor ve yaratıcı düşüncelerin akışını sağlama açısından koşmak bana meditatif bir deneyim sağlıyor. Evet, özellikle yalnızlığı seviyorsanız, yalnız yaşamak veya yalnız spor yapmak veya daha asosyal değil bakın. Tek başınalık asosyallik değildir. Tamamen bir tercih meselesidir. İçe dönük olmak tamamen bir tercih meselesidir. Ve sizin içe dönük olmanız aslında çok üretken birisi olmanıza olanak sağlayabilir diyor. Ben diyor özellikle kendini ön plana çıkarma özelliğinden yoksun birisiyimdir. Çekingenimdir. Kötü bir şey olduğu zaman hemen kabuğuma çekilirim. Sebepsiz eleştirilere maruz kaldığımda veya çok öfkelendiğimde kendimi daha daha zorlayıcı egzersizlere, spora ve koşmaya veririm. Bu şekilde içimdeki acıyı çıkartmaya çalışırım veya da diyor o yaşamış olduğum acıları yutar, roman dediğimiz kabın içerisine koyar, anlatımın bir parçası olarak içimden atmaya çabalarım diyor. Şimdi geldik acı ve dayanıklılık temasına. Kitapta öyle bölümler var ki az önce de dediğim gibi yani baştan sona ultramaraton anını anlattı. O yüz kilometre ultramaratonda nasıl koştu, o koşuyu nasıl tamamladı, o koşuyu tamamlamak için vermiş olduğu mücadele, canının yanma anları, o bacaklarındaki kasılmalar, o vücudunun tutmayışı, o koşunun yarısına kadar çok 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 acı çekerek ilerleyişi ama yarısından sonra bir farklı bir transa girerek sanki ben koşmuyordum, beni birisi koşturuyordu gibi bütün ağrılarımın, acımın dindiğini ve bir gücün, benim haricimde olan bir gücün beni alıp götürdüğünü hissettiğim anlar oldu diyor. Yani çok e, Farklı deneyimleri sunduğu, koşuya dayalı farklı deneyimleri sunduğu ve okurken sizin de canınızın acıyacağı bölümler var kitapta. Yani benim anladığım kadarıyla Murakami çok hırslı ama inanılmaz hırslı. Hatta bu özelliği, yani bu spordaki hırsı, bu disiplini bana birilerini çağrıştırdı. Yani kendi eşimi. O acıyla başa çıkma, engellerin üstesinden gelme konusunun özellikle yazmada çok önemli bir beceri olduğunu anlatmaya çalışıyor. Yani koşmak benim karakterime, kişiliğime son derece uygun bir eylemdir. Çünkü ben azimli, disiplinli ve söylemiyor ama bana göre hırslı bir insanım diyor. Yani ben diyor koşmayı benim karakterime uygun olduğu için seviyorum diyor. Mesela kimseye koşmayı önermem, işte illaki koşun, koşmak şöyle güzel bir eylemdir, işte şöyle faydaları vardır demem. Çünkü herkes koşamaz diyor. Ancak o duygu kişinin içinden gelmesi gerekiyor. Ben kendime uygun olan eylemi buldum ve bunun üzerine gittim. Bu da benim üretkenliğimi, yaratıcılığımı arttırdı diyor. Siz de kendinize iyi gelen eylemi bularak kendi içinize yöneldiğinizde bu belki yüzme olabilir, bu belki pilates olabilir, bu belki aerobik olabilir. Yani ya da farklı spor dalları. İlla ki spor olmasına gerek yok. Hobiler olabilir. Size iyi gelen şeyi bulup ona yöneldiğinizde sizler de o yapmış olduğunuz, transa girmiş olduğunuz o meditatif ruh haliyle yaratıcılık ve ilhama kavuşursunuz diyor. Şimdi sizlere kitaptan bazı bölümleri okumak istiyorum. Özellikle yazma ve ilham üzerine bir arayıştaysanız bence bu okuduklarım sizlere de ışık olabilir. Özellikle bu yazmayla koşma eylemini birleştirip ortaya çok güzel düşüncelerini çıkarmış. Mesela diyor ki hızlı koşmak istediğimde hızımı arttırıyorum ama böyle zamanlarda daha kısa süre koşuyorum. Vücudumda yaşadığım o güzel hissi olduğu gibi ertesi güne taşımaya dikkat ediyorum. Tıpkı uzun romanlar yazdığım zamanlardaki gibi kendimi çok fazla yazabilecekmiş gibi hissettiğimde kararlı bir şekilde kalemi bir kenara bırakırım. Böyle yapınca ertesi günkü çalışmam daha rahat olur. Yani mesela canım çok fazla koşmak istediğinde çok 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 uzun koşmam ben diyor. Canım çok fazla koşmak isterse onu günlere yayarım ve her gün aynı miktarda koşularımı sağlarım. Bu geçen paylaşmış olduğum mesleğim yazarlık kitabında da, yazarlık mesleğinde de aynı yöntemi uyguluyordu. Her gün on sayfa yazma alışkanlığı vardı. Ne eksik ne fazla. İçimden çok fazla yazma isteği geldiği zaman bile kendimi durduruyorum. on sayfam bittiği zaman masanın başından kalkıyorum diyordu. Çünkü eğer ki çok fazla yazmaya ve içimdeki o akan şelaleyi durdurmaya çalışırsam bir noktada tükenebilir. Ertesi güne enerjim kalmayabilir. Ama bu atomik alışkanlıklarda da aslında aynısı anlatılmaya çalışılıyor. Her gün adım atın, kaplumbağa adımlarıyla atın ama miktarınız aynı olsun. Bu miktarlar aynı oldukça bir süre sonra o sizin kimliğiniz haline gelir diye çok güzel anlatıyordu. O tabloyu bulursam ekrana koyarım şimdi. Mesela diyor ki doğuştan yetenek bahşedilen yazarlar Hiçbir şey yapmasalar bile, hatta ne yaparsa yapsınlar roman yazabilirler. Ekstra çaba göstermeleri gerekmez. Fakat ne yazık ki ben bu türe dahil değilim diyor. Elime iğne alarak, elime bir çekiç alarak gıdım gıdım törpüleyip derince bir oyuğu kazdıktan sonra eserin kaynağına ulaşmam, roman yazmak için vücut gücümü ve zamanımı zalimce kullanmam, zahmet çekmem gerekir diyor. Ve her bir kitabımda mutlaka o derin çukuru kazmam ve o suya, yani kaynağa, yani ilhama ulaşmam için hem bedenen hem zihnen hem de zamanen çok fazla emek sarf etmem gerekiyor diyor. Yani burada aslında işte Charles Dickens, Tolstoy ya da Victor Hugo gibi yazarların hiç bedensel faaliyetlere girişmeden, hiç eline mecazi anlamda çekiç veya törpü alıp da derin derin kazmaya çalışmadan ilhamın kendiliğinden fışkırdığını ve çok güzel eserler yazdıklarını dile getiriyor. Ama ben onlardan birisi değilim diyor. Benim çaba sarf etmem gerekiyor. Benim bedenen, zihnen kendimi yormam gerekiyor. Benim bunları yapabilmek için zaman ayırmam gerekiyor ki ben de bir şeyler ortaya çıkartabileyim diyor. Ama burada diyor ki mesela mükemmel güçlü eserler yazan yazarların artık yaşlanmaya başladıklarında ilhamlarının azaldığı ve kendilerine özgün bir çökkünlük hali yaşadıkları oluyor ve yazdıkları o gençken içlerinden çağlayan ilham dolu yazmış oldukları kitapları kadar etkileyici ve çok okunan eserler olmadığını dile getiriyor. Çünkü burada da diyor ki onlar gençken bedenen, zihnen ve ellerinde bir çekiç ve törpüyle kaza kaza kendilerini egzersizle güçlendire güçlendire bir çalışma yapmadılar. Tamamen ilhamlarına güveniyorlardı ve hep öyle kalacaklarını zannediyorlardı. Ama benim onlardan farkım şu diyor. Ben her bir kitabımda yeni bir kaynak aramaya, bedensel olarak kendimi zorlamaya ve elime çekiçle törpüyü alarak tek tek kazmaya, daha derin kazmaya çalıştığım için o egzersizler beni çok fazla güçlendirdi. Ve ilhamı ben kendiliğinden durduğu yerde işte ilham bana gelsin, ilhamı bekliyorum demedim. Ben elime çekiç alarak ben onu her zaman aradım ve kaynağı bulmaya çalıştım diyor. Benim onlardan farkım da buydu diye çok güzel ifade ediyor. Bir de Murakami bu kitabında yazarlığı üç özelliğe bağlıyor. Bunlardan birincisi dehadır diyor ve dehayı bir arabanın benzinine benzetiyor. Arabanız ne kadar pahalı olursa olsun, ne kadar şık olursa olsun, ne kadar büyük bir marka olursa olsun içerisinde benzin olmadıktan sonra, yani o dehaya sahip olmadıktan sonra o arabayı ilerletemezsiniz diyor. İşte bu deha, evet herkeste olmayabilir. Kendisi dehayı arayarak, kazarak buluyordu, kaynağa ulaşabiliyordu. Ama kimisinde de doğuştan bir yetenekle o dehayla coşkulu bir şekilde kitaplar yazıyordu. O dehalarına güvenerek kitaplar yazıyorlardı. Şimdi o kitap yazmayı sürdürebilmek için de ikinci önemli noktaya değiniyor. O da odaklanma. İkinci önemli güç olarak da Odaklanma gücünü anlatıyor. Benim Jack Canfield'ın okumuş olduğum ve çok hoşuma giden, geçen yıl bu zamanlar okumuştum, Odaklanmanın Gücü kitabını okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten odaklanmak, özellikle yapmış olduğunuz o andaki şey neyse ona odaklanmak sizi başarıya götürecek en önemli anahtarlardan birisidir. Odaklanma gücünden sonra da sürdürebilme yeteneğinden bahsediyor. Odaklanma ve sürdürebilme gücü dehadan farklı olarak antrenman yoluyla sonradan edinilebilir diyor. Düşünsenize, her gün kendinize düzenli, rutin bir şekilde bir alışkanlığa bağladığınızda bu her gün masanızın başına oturup bugün yazacağım, işte kırk dakika, kırk beş dakika, bir saat, iki saat yazma eylemine kendimi vereceğim diye odaklandığınızda ya da yapmış olduğunuz spora her gün on kilometre koşacağım, her gün iki kilometre yüzeceğim diye kendinizi odakladığınızda ve bunu sürdürebilir hale geldiğinizde bu artık bir noktadan sonra sizin doğal bir parçanız haline gelir diyor. İşte yine söyleyeceğim, o Alışkanlıkların Gücü kitabında bu yapmış olduğun alışkanlıkların bir süre sonra senin kimliğin haline dönüşür deniyor ya. İşte Murakami de buna çok dikkat ediyor ve devamlı bunu dile getiriyor. Tıpkı kasları eğitmeye benziyor bu odaklanma gücüyle her gün o alışkanlığı oturtabilmeyi. Yani insanlar şunu düşünüyor olabilir diyor. Aman roman yazmakta ne var ki? Her gün masanın başına oturuyorlar. Bir kahve kupasını kaldırmak kadar kolay bir eylemdir roman yazmak. Yaptığı başka bir şey yok sonuçta. Elinde bir kağıt kalem var veya bilgisayarını açmış çıkıdık çıkıdık yazıyor. Ama emin olun böyle düşünenler tamam madem öyle hadi bakalım bir roman yaz dediğimizde bu işin o kadar da sakin bir iş olmadığını görecekler diyor. Düşünsenize, her gün masanın başına oturup zihninizi bir lazer ışını gibi tek bir noktaya odaklayıp, yazmış olduğunuz konuya odaklayıp, hayal gücünüzü hiçlik düzleminden yükselterek doğru sözcükleri de seçmeye çalışarak, akışı olduğu yerde tutabilmeye çalışarak, yazmanın kurallarına da uyarak yazma eylemine girişmek sıradan insanların o düşündüğü ne var ki bunda dediği gibi olmadığını ve çok fazla enerjiyi uzun zamana yaymayı gerektirdiğini göreceklerdir. Mesela kendisinden bazı alıntıları işaretledim. Diyor ki, koşmak benim için sadece bir egzersiz değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Yalnızlık beni korkutmaz. Aksine bana kendimle yüzleşme ve kendimi keşfetme imkanı verir. Acıdan korkmamalıyız. Acı bizi daha güçlü ve daha dayanıklı hale getirir. Koşmak bana yeni fikirler bulmama ve yaratıcı olmama yardımcı olan bir etmendir. Her anın değerini bilmeli ve hayatımızı dolu dolu yaşamalıyız diye çok güzel kendinden örnekler verdiği cümleleri vardır kitapta. Arkadaşlar Murakami yirmi yılı aşkın süreyle koşmaya devam etti. Ve bedenini geliştirdiği gibi, bedendeki kaslarını geliştirdiği gibi koşmak onun ruhuna da çok iyi geldi, zihnine de çok iyi geldi Ve dünyaca tanınan, herkesin bildiği ve herkesin çok sevdiği, fanatik olduğu bir yazar haline getirdi onu. Hatta mezar taşıma yazar artı koşucu diye yazsınlar diye bir talebi var kendisinin. Yani sadece yazar olmadığını, aynı zamanda çok da tutkulu bir koşucu olduğunu mezar taşında da göstermek istediğini dile getiriyor. Evet, Koşmasaydım Yazamazdım kitabı Murakami'nin sadece bir spor veya yazarlık üzerine yazdığı bir kitap değildir. Bu kitap başta da dediğim gibi Murakami'nin kişisel gelişim yolculuğunu, disiplin ve azmin önemini, koşu ve yazarlık arasında kurmuş olduğu güçlü bağlantıyı kendi anılarıyla, kendi düşünceleriyle anlatmaya çalıştığı deneme türünde bir eserdir. İçsel farkındalık konularında bir arayıştaysanız, ilham arıyorsanız, yazmaya karşı bir tutkunuz varsa, koşmaya karşı bir tutkunuz varsa, egzersize karşı bir tutkunuz varsa, ruhsal konulara veya holistik konulara karşı bir tutkunuz varsa bu kitabı sizlere tavsiye edebilirim. Ve yani bu kitabı okurken koşmanın yazarın yaşamında nasıl holistik yani bütünsel etki yarattığını görebiliyor ve siz de kendinize uygun olan egzersizin ne olduğunu düşünmeye başlıyorsunuz. Yani bu illaki koşu olmak zorunda değil. Size de iyi gelen, illaki sizin de ilhamınızı arttıracak olan o bedensel aktiviteyi bulmanız için size bir ilham sağlıyor bu kitap. Ve koşmanın ona göre sadece bedensel bir aktivite olmadığını, aynı zamanda bir yaşam felsefesi olduğunu aktarıyor kitap bize. Daha anlamlı bir hayat yaşamak istiyorsanız, motivasyon istiyorsanız, farkındalığınızı arttırmak ve okuduğunuz kişilerden ilham almak istiyorsanız bu kitabı sizlere şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, benim bu haftaki anlatacaklarım, aklıma gelenler, not aldığım konular şimdilik bu kadardı. Umarım hoşunuza giden ve işinize yarayan bir video olmuştur. Videolarım, video içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın diyorum. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.